Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Akif Özkaldı ve heyeti Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'u ziyaret etti. Bakan Yardımcısı Özkaldı, Vali Seddar Yavuz'la görüşmesinin ardından Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kocaeli'ndeki projeleri hakkında bilgi aldı. Valilik Karamürsel Alp Salonu'nda gerçekleşen programa Vali Seddar Yavuz'un yanı sıra Kocaeli Milletvekilleri İlyas Şeker, Mehmet Akif Yılmaz, Cemil Yaman, AK Parti İl Başkanı Mehmet elli beş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Yaşar Çakmaklı, D S İ Bölge Müdürü Yüksel Tazegül, D S İ Bölge Müdür Yardımcısı Şaban Efe, D S İ on beşinci Şube Müdürü Doğan Kahraman, Orman Bölge Müdür Yardımcısı Yakup Eraslan, İl ve İlçe İşletme Müdürleri katıldı.
yetmiş ilden daha fazla e, Türkiye'ye katkı sunan, çalışan, üreten ve Türkiye'yi aslında dünyayla yarıştıran bir şehir. Bu vesileyle e, bu şehrin bu hale gelmesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok büyük destekleri ve katkıları oldu. on dört organize sanayi bölgesiyle, özellikle milli teknoloji hamlesiyle değerli arkadaşlarım, bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimizin her bir üyesine ve herkese bir kez daha huzurlarında çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Bakanımıza bir kez daha şehrimize hoş geldiniz diyoruz. Bu vesileyle kendisine bir kez daha e, şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, değerli e, il başkanlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, e, Tarım Orman Bakanlığımızın değerli yöneticileri, ben de hepinize hayırlı günler diliyorum. Böylesine güzel bir günde, Cuma gününde biz de bakanlığımızın e, çalışanlarıyla, yöneticileriyle birlikte sizlerin huzurunda Kocaeli'nde olmaktan mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Sayın Valimizin de belirttiği gibi burada olmamızın gayesi, Sayın Bakanımız bizlere bir bakan yardımcılarına bir talimatta bulunmuştu. İşte değişik illeri birebir her yönüyle e, takip edin diye. Kocaeli'de on dokuz ilden bir tanesi bana düştü. Bu ilde e, yatırımlarımızı, projelerimizi takip etmekten gerçekten ben de e, mutluluk duyuyorum.